Herkese merhaba diliyorum. Bu haftaki Çocuk Sağlığı T V'deki oturumumuza hoş geldiniz. Ben Bursa Şehir Hastanesi'nde çalışıyorum. Çocuk romatoloji uzmanıyım. Bugün size kendi servisimizde takip ettiğimiz bir hastamızı önce vaka olarak sonrasında da hastalık hakkında bilgilendirmeyle sunacağız. Herkese keyifli dinlemeler diliyorum. Sözü Bensu'ya bırakıyorum. Bensu'cum hoş geldin sen de.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar dilerim. E, ismim Bensu Zadeoğlu Kral, Bursa Şehir Hastanesi'nde pediatri asistanı olarak görev yapıyorum. Asistanlığımın üçüncü yılındayım. E, bugün sizlere değerli hocam Tuba Kurt'un önderliğinde e, servisimizde uzamış ateşle takip ettiğimiz bir vakanın sunumunu gerçekleştireceğim. Sunumumu görebiliyor musunuz?
Evet, paylaşım tam ekran yapabilirsen sevinirim.
Tamam. Tamam. Sanırım olduk. Evet, başlıyorum. sekiz yaş dokuz aylık kız hastamız e, ateş, bulantı, kusma ve eklem ağrısı şikayetleriyle tarafımıza başvurmuştu. E, şikayetin hikayesine baktığımızda on gün öncesinde kırk dereceyi bulan ateş, eş zamanlı bulantı, kusma ve öksürük şikayetleriyle dış merkeze başvuru öyküsü mevcuttu. Muayenesinin üst solunum yolu enfeksiyonuyla uyumlu olması üzerine hastaya amoksisilin klavulanik asit başlanmıştı. Antibiyotik ve antipiretik yanıtı olmayan hastanın ikinci kez hastane başvurusunda üç günlük intramusküler seftriakson tedavisiyle değişimi yapılmıştı.
Ateşinin yedinci gününde ateş öyküsünün devam etmesi ve hastanın oral alımının bozulması üzerine dış merkezde çocuk sağlığı ve hastalıkları servisine interne edilmişti. Ancak aile kendi isteğiyle, e, yatmakta olduğu servisten ayrılıp hastanemiz aciline başvurmuştu. Hastanın oral alımının bozuk olması ve uzamış ateş öyküsünün olması üzerine ileri tetkik ve tedavi amacıyla biz servisimize interne ettik. Hastanın özgeçmişine baktığımızda belirgin bir özellik yoktu. Postnatal öyküsünde birinci haftasında sarılık sebepli bir yenidoğan yoğun bakım yatış öyküsü vardı. E, bu hastane üçüncü yatış öyküsüydü. Bir diğeri de üç yıl kadar öncesinde ÜSYE'ye bağlı ateş sebepli, e, birkaç gün kadar yatış öyküsü olmuştu. Hastanın tekrarlayan ateş, pnömoni, otit ve benzeri bir öyküsü yoktu. Soy geçmişine baktığımızda belirgin bir özellik yoktu. Anne baba arasında bir akrabalık öyküsü yoktu. Hastamızın muayenesine geldiğimizde vücut ağırlığı yirmi bir kilogram, üç on persentil ile uyumlu. Boyu yüz yirmi beş santim, on ila yirmi beş persentil ile uyumlu. Genel durumu orta, bilinci açıktı. Geliş vitallerinde ateşi otuz dokuz dereceydi. Nabız yüz yirmi dört atım dakika, solunum sayısı yirmi sekiz dakika, tansiyon ise doksan beşe elli sekiz milimetre civa olarak ölçülmüştü. Yaşıyla uyumluydu. Hastanın muayenesinde ağız içinde çok sayıda oral aftı mevcuttu. Dudaklar kuru çatlamış, orofarenks hiperemikti. Konjüktivalarında hafif bir hiperemisi mevcuttu. bir bölü altı üfürümü vardı. Karaciğer kot altında beş altı santim kadar, dalak ise kot altında dört beş santim kadar ele geliyordu. Traubesi kapalıydı. Ee, üst bacak kaslarında palpasyonla hassasiyeti mevcuttu. Bilateral diz hareketleri ağrılı ancak şişlik ve kısıtlılık saptanmamıştı. Hastanın yatış öncesi alınan tetkiklerinde beyaz küresi iki bin dört yüz, nötrofil sayısı bin beş yüz yirmi, lenfositleri yedi yüz otuz, platelet sayısı yüz yirmi bin, e, R S V influenzası negatif gelmişti. A S T'si üç yüz, A L T'si yüz doksan dokuza yükselmişti. L D H'i bin yedi yüz saptanmıştı. S R P'si sekiz, S D I M iki, prokalsitonin ise sıfır otuz sekiz olarak gelmişti. E, hastanın pozitif bulgularına baktığımızda ateş, artralji, karın ağrısı ve kusma, çatlak dudaklar, aftöz stomatit ve hepatosplenomegalisi mevcuttu. Kan tablosunda ise bisitopenisi, karaciğer fonksiyon testi ve L D H yüksekliği vardı. Buna karşılık akut fazlarında belirgin anlamlı bir yükseklik saptanmamıştı. Ee, bunun üzerine ön planda viral enfeksiyonlar ayırıcı tanımıza girmişti. Ee, viral enfeksiyonlara sekonder gelişebilecek, e, bakteriyemi, Kawasaki hastalığı, M I S C, diğer vaskülitler, hematolojik ve onkolojik maligniteler de diğer ön tanılarımız arasındaydı. Hastamızın etiyolojiye yönelik yaptığımız diğer tetkiklerinde kültürlerinde herhangi bir üremesi olmadı. Viral serolojisi negatif sonuçlandı. İnterlökin altısı yirmi altı, pro-B N P'si üç yüz yirmi dokuz, fibrinojen düzeyi ise ölçülemeyecek kadar düşük saptanmıştı. E, hastamızda dirençli ateş, bisitopeni, sedimentasyonda düşüklük, karaciğer fonksiyon testi ve L D H'de yükseklik olması üzerine hastamızda hemositik lenf, hemofagositik lenfohistiyositoz ve makrofaj aktivasyon sendromu ayırıcı tanısı için trigliserit ve ferritin düzeyleri istenmişti. Ferritin düzeyi otuz beş bin beş yüz yetmiş beş, trigliserit ise iki yüz otuz beş olarak geldi.
Hastamıza ferritin yüksekliği, lökopeni, lenfopeni ve trombositopeni, karaciğer fonksiyon testi L D H ve trigliserit yüksekliği ile beraber sedimentasyon düşüklüğü olması sebeple H L E tablosuna sebep nedenler düşünülüp görüntüleme ve bölüm konsültasyonları planlandı. Görüntülemelerinde, e, akciğer grafisinde belirgin bir infiltrasyonu yoktu hastamızın. Mediasteni normal genişlikte, sol kostofrenik sinüsü ise kapalıydı. Batın ultrasonunda hepatosplenomegalisi mevcuttu. Safra kesesi lümeninde yoğun safra çamuru vardı. E, kes-, safra kesesi akalkülöz kolesistitle uyumlu olarak görünmüştü. Pelvik bölge anslar arasında dokuz santim kadar bir serbest sıvı izlenmişti ve periumbilikal sağ alt kadran düzeyinde multiple reaktif özellikle lenfadenopatiler saptanmıştı. Malignite araştırılması açısından uzun kemik grafileri, beyin M R, toraks ve batın B T çekimleri yapıldı. Toraks B T'sinde bilateral alt loblarda kalınlığı bir santime ulaşan efüzyon izlendi. Batın B T'sinde karaciğer boyutu normalden büyük, parankim dansitesi de yağlanma lehine azalmış olarak saptanmıştı. Pelvik fossada beş santime ulaşan yaygın pelvik sıvı izlenmişti. Beyin M R'ı normal, ekstremite grafileri doğal raporlandı. E, hastamızın çocuk hematoloji konsültasyonunda periferik yaymasında yüzde elli parçalı, yüzde kırk lenfosit, yüzde on monosit görülmüştü. Atipik hücre görülmedi. E, kemik iliği aspirasyonunda normoselüler kemik iliği her serinin üç serinin matürasyonu ve diferansiyasyonu tam izlendi. Atipik hücre görülmedi. Fakat fagosite edilmiş lökosit çekirdekleri, trombositler ve eritrositler saptandı. Bu da hemofagositoz tablosuyla uyumlu olduğunu gösterdi. Hastamızın çocuk enfeksiyon konsültasyonunun ardından P P D'si yapılmıştı. sıfır milim olarak sonuçlandı. Viral serolojisi negatif, kan kültüründe üreme yok. Ateş, çatlamış dudaklar, konjonktival hiperemi, eklem ağrısı olması sebeple Kawasaki hastalığı ve M I S C açısından değerlendirme yapılması önerildi. E, buna yönelik kardiyolojik değerlendirme istendi hastamızdan. E, çocuk kardiyoloji eko değerlendirmesini olağan olarak raporladı. Koroner arterler normal olarak değerlendirildi. Çocuk romatoloji konsültasyonumuzda hastanın H L E kliniğinde olması ancak S R P değerinin maksimum iki kat yükseklik olması nedeniyle öncelikle malignite dışlanması önerildi. Primer H L E açısından genetik inceleme istendi. İmmün yetmezlik ve metabolik hastalıklar açısından da değerlendirme planlandı. Ateş, çatlamış dudaklar, konjonktival hiperemi, mevcut klinik bulguları sebeple yine Kawasaki ve M I S C açısından ayırıcı tanı yapılması istendi. Sitopeni ile başvurması sebeple de lupus açısından A N A, C üç ve C dört komplemanlarının çalışılması istendi. Hastamız çocuk romatoloji, çocuk hemato-onkoloji, çocuk enfeksiyon ve çocuk kardiyolojinin yer aldığı bir konseyde değerlendirildi. beş günden uzun süren ateş, çatlamış dudaklar, konjonktival hiperemi, miyalji, artralji, e, laboratuvarda pansitopeni, A S T, L D H ve trigliserit yüksekliği, ferritin yüksekliği, görüntülemesinde hepatosplenomegali, kolesistit, bağırsak duvarında kalınlaşma, kemik iliği aspirasyonda hemofagositoz uyumlu olması ve diğer nedenlerin ekartasyonunun ardından hastamız M I S C'ye sekonder makrofaj aktivasyon sendromu ya da enfeksiyona sekonder hemofagositik lenfohistiyositoz ön tanıları ile tedavi başlanması planlandı.
S R P'nin yükselmemesi nedenle immün yetmezlik açısından V E S incelemesi istendi. E, otoimmün lenfoproliferatif hastalıklar açısından da double T paneli istendi. Çocuk immünoloji konsültasyonumuzda immünoglobulin A düzeyi düşük saptanmıştı. Lenfosit alt gruplarının dağılımında herhangi bir patoloji izlenmedi. Absolut lenfosit sayısı bin beş yüzün üzerinde olması sonrasında kontrol immünoglobulin parametrelerinin tekrar görülmesi planlandı ve immün yetmezlik genetik paneli istendi. Çocuk metabolizma konsültasyonumuzda metabolik tetkikleri normal sonuçlandı ve metabolik hastalıklar dışlandı. E, hastamızın tedavisine iki gram kilogramdan olacak şekilde I V I G, e, pulse metilprednizolon otuz miligram kilogram gün olacak şekilde ve siklosporin üç miligram kilogram gün olacak şekilde başlandı. E, hastamızın kan tablosuna baktığımızda pulse steroidin ikinci gününden yedinci gününe belirgin bir gelişme gördük aslında bakarsanız. E, beyaz küresi yedi yüz ondan üç bin yüz seksene, nötrofil sayısı iki yüz kırktan bin iki yüz yetmişe, lenfosit sayısı dört yüz elliden bin iki yüz altmışa, trombositleri yüz elli altı binden üç yüz seksen bir bine yükseldi. Ferritin de bununla ters orantılı olarak yirmi yedi bin seviyesinden bin üç yüzlere geriledi. Fibrinojen seviyesi ölçülemezken yüz on bir olarak gelmişti yedinci gününde. E, yedi günlük pulse steroid tedavisinin ardından iki miligram kilogram gün olacak şekilde oral prednizolon tedavisi planlandı. Siklosporin üç miligram kilogram gün olacak şekilde idamesi planlandı ve çocuk romatoloji, çocuk immünoloji, çocuk hematoloji takipleri önerilerek hastamız servisimizden taburcu edildi. Ee, biz bu hasta üzerinden size hemofagositik lenfohistiyosizi anlatmak istiyoruz. E, hemofagositik sendrom, e, histiyosit grubu hastalıklar içinde makrofajlarla ilişkili olan grupta yer alır. Tek bir hastalığı değil, farklı durumların aynı tüpte inflamasyona yanıt fenotipini oluşturduğu klinik bir sendromu te- temsil eder. Sitotoksik T lenfositler ve N K hücrelerinin fonksiyonlarında bozulma, makrofaj ve T lenfositlerin aktivasyonu, proinflamatuar sitokinlerin aşırı üretimi ve hemofagositoz sonucunda ateş, hepatosplenomegali ve sitopeninin ön planda olduğu klinik tabloyla karakterizedir. Patogenezine baktığımızda otoinflamatuar hastalıklar, genetik defektler, immünsüpresyon ve kronik inflamatuar hastalıklara sekonder e, monosit ve makrofajda hiperaktivasyon meydana gelir. Sonrasında proinflamatuar sitokinlerde belirgin bir artış olur. T N F alfa, interleukin bir, interleukin altı, interleukin on sekizdeki aşırı aktivasyon sonrasında sitokin fırtınası meydana gelir. Mevcut klinik tabloyu da bu sitokinler ortaya çıkarır. Ee, her biri bu sitokinlerin artışıyla açıklanabilir. Ateş interleukinlerin yüksek düzeyiyle ortaya çıkar. Pansitopeni T N F alfa ve interferon gamma yüksekliği ve hemofagositozla açıklanabilir. Yüksek düzeyde trigliserit artmış T N F alfa salınımının lipoprotein lipaz aktivitesinin azaltmasına bağlıdır. Fibrinojen düşüklüğüne makrofajlardan çok miktarda salınan plazminojen aktivatörleri neden olur. Ferritin aktive makrofajlardan salınır ve hastalık aktivitesini gösterir. Hepatosplenomegali, transaminaz ve bilirubin yüksekliği ve nörolojik bulgular lenfosit ve histiyositlerin organ infiltrasyonu ile ortaya çıkarlar.
H L E'nin sınıflamasına baktığımızda temel olarak iki ana başlığa ayrılır. Primer ve sekonder olarak. Primer H L E, ailevi ve immün yetmezlik sendromları olarak iki alt başlığa ayrılır. İmmün yetmezlik sendromları Chediak-Higashi, Griscelli sendromu, X'e bağlı kalıtım gösteren lenfoproliferatif sendromdur. Sekonder sebeplere baktığımızda eksojen ajanlar, enfeksiyonla ilişkili romatizmal hastalıklar ve malign hastalıklar olarak başlıklara ayırabiliriz. E, hemofagositik lenfositozun tanı kriterlerine baktığımızda ailevi hastalık, e, bilinen genetik defekt ya da, e, klinik laboratuvar tanı kriterlerinin sekiz tanesinden beşini taşıyor olması gerekir. Şu an günümüzde H L E iki bin dört kriterlerini kullanmaktayız. yedi günden uzun süren otuz sekiz buçuğun üzerindeki ateş, splenomegali, en az iki hücre dizisinde gerçekleşen sitopeni, hipertrigliseridemi ve veya hipofibrinojenemi, ferritin yüksekliği, C D yirmi beşin iki bin dört yüzün üzerinde olması, N K hücre aktivitesinin azalması ya da hiç olmaması, kemik iliği B O S veya lenf nodlarında hemofagositoz bulgularının görülmesi. E, bu sekiz kriterden beşini sağlaması gerekmekte. Serebral bulgular, transaminaz, bilirubin ve L D H artışı ise destekleyici bulgulardandır. Ayırıcı tanıya baktığımızda E B V, C M V, parvo ve leishmania gibi enfeksiyonların ekartasyonu gerekir. Lösemi, lenfoma gibi maligniteler yer alır. Otoimmün, metabolik ve diğer histiyositoz grubu hastalıklar yine düşünülmelidir. Ailevi H L E düşünülen olgularda mümkünse genetik tanı için moleküler tetkikler yapılmalıdır. E, H L E sendromu ile ilgili yakın zamanda yapılan bir vaka kontrol çalışmasında iki bin on dört iki bin on yedi yıllarında dokuz tane H L E hastası incelenmiş. E, medyan yaş, e, on üç ay olarak saptanmış. E, bu vakaların hemen hepsinde, e, uzamış ateş öyküsü mevcuttu. Trombositopeni, nötropeni, interlökin iki yüksekliği ve ferritin yüksekliği vardı. E, bu hastaların sekizinde enfeksiyöz nedenler tespit edilmişti. E, üç tane hastada genetik panel çalışılmış ve sadece birinde pozitif sonuçlanmıştı. E, hemofagositoz bulguları da bu dokuz hastadan beşinde saptanmıştı. E, hastaların akut fazlarına baktığımızda, e, özellikle inflamasyon markerlarında hafif bir yükseklik mevcuttu. S R P normal ya da maksimum iki üç kat kadar yükselmişti. Tedavisine baktığımızda H L E'nin acil ilk tedavisi hiperinflamasyonun baskılanması, ikinci hedefte olayı tetikleyen stimulusun ortadan kaldırılmasıdır. Akkiz H L'de primer etkenin düzeltilmesi veya tedavi edilmesiyle bulgular düzelebilir. Ancak klinik bulgular H L E nedenle ilerliyorsa I V I G, steroid veya siklosporin A, etoposit gibi ilaçlar kullanılabilir. H L'li olgularda enfeksiyonun saptanması primer ya da sekonder ayrımı için yeterli değildir. Her iki formda enfeksiyonla başlayabilirler. E, H L'li olgularda pansitopeni ve N K hücre aktivitesi olduğundan sekonder enfeksiyonlar kolaylıkla gelişebilir ailevi H L'lerde. E, mümkün olduğunca hızlı yapılan bu incelemelerin sonuçlanması zaman aldığı için de tedaviye beklenmeden başlanmalıdır.
E, tedavide e, kullandığımız steroidlerden e, özellikle kan-beyin bariyerini daha iyi geçtiği için deksametazon ön planda tercih edilebilir. Steroidler lenfositler için sitotoksik olduğundan dolayı sitokinlerin ekspresyonunu engellerler. C D doksan beş üretimiyle etkileşir ve dendritik hücrelerin diferansiyasyonunu sağlarlar. Siklosporin A, T lenfositlerin aktivasyonunu baskılar, makrofaj aktivasyon sendromunda steroidle birlikte kullanıldığında da oldukça etkilidir. Etopozit ise monositik ve histiyositik hastalıklarda etkin bir ajandır. Ama sekonder malignensi yapma riski nedeniyle kesin endikasyonu olan olgular dışında kesinlikle kullanılmamalıdır. Santral sinir sistemi bulgusu olan hastalarda e, intratekal tedavi de verilebilir. E, belirtilen tedaviye yanıt alınamayan refrakter olgularda anti-C D yirmi beş antikorları ya da anti-C D elli iki antikorları denenebilir. E, H L'de kök hücre transplantasyonu da ilk kez bin dokuz yüz seksen altı yılında uygulanmış ve başarılı olmuştur. E, transplantasyon sonrası yaşam yüzde elli dolaylarındadır. yüzde otuz iki olguda evre iki dört akut graft versus host disease gelişmiştir. yüzde dokuz olguda ise kronik graft versus host gelişmiştir. Transplantasyona bağlı ölümlerin yüksek olduğu, çeşitli komplikasyonlarla olguların kaybedildiği, hazırlık rejiminde daha düşük doz sitotoksik ilaç kullanımı ile sağ kalımın arttığı bildirilmiştir. E, sunumun bu kısmında kısaca H L ile benzer tablo gösteren M I S C ve M A S tablosundan biraz bahsetmek istiyorum. E, M I S C karşımıza kovid on dokuz pandemisi sonrasında çıkmış bir sendrom aslına bakarsanız. Kawasaki hastalığıyla benzer semptomlar göstermekte. E, ön planda bu hastalarda G I S semptomları, miyokardit ve koroner anevrizmalar karşımıza çıkar ve pek çok olgu makrofaj aktivasyon sendromuna ilerleyebilir. E, tanı kriterlerine baktığımızda C D C ve W H O'nun tanı kriterlerini kullanmaktayız. C D C'nin tanı kriterlerinde yaşın yirmi birden düşük olması, ateşin otuz sekizden yüksek olması, inflamasyona dair laboratuvar kanıtımızın olması, çoklu sistem organ tutulumu ve alternatif bir tanının olmaması. Buna ilave olarak, e, P C R seroloji ve antijen testi ile mevcut veya yakın zamanda, e, COVID enfeksiyonu için pozitif ya da semptomların başlangıcından önceki dört hafta içinde şüpheli ya da doğrulanmış bir COVID vakasına temas öyküsü olması gerekmekte. Patogenezine baktığımızda Kawasaki ve M I S C için benzer yolak aslında kullanılmakta. Kawasaki daha çok iki üç yaş grubuyla karşımıza çıkarken M I S C için medyan yaş dokuz yaştır. E, M I S C'nin, e, tetikleyicisi SARS-CoV iki virüsümüzken Kawasaki'nin tam olarak bilinmemektedir. E, burada da, e, her ikisinde ortak mekanizma monosit, makrofaj, e, nötrofil ve T lenfositlerin aşırı aktivasyonu sonrasında H L patogenezinde olduğu gibi bir sitokin, e, ekspresyonu sağlanır. E, sitokinlerdeki artışla beraber klinik bulgular ortaya çıkar. E, aşırı aktivasyonuyla beraber eğer bu inflamasyon baskılanamazsa o zaman da sitokin fırtınası dediğimiz hiperinflamasyon durumu oluşur.
M I S C ile Kawasaki arasındaki farklılıklara baktığımızda M I S C, e, genel olarak on yaşın üzerinde, Kawasaki ise beş yaşın altında karşımıza gelir ama her ikisi de her yaşta karşımıza gelebilirler. Erkek cinsiyette daha baskındır. E, M I S C'de yoğun bakım ihtiyacı ve inotrop desteği yüzde elli oranda daha yüksektir. E, M I S C karşımıza klinik olarak ateş ve gastrointestinal semptomlarla karşımıza çıkarken Kawasaki hastalığında döküntü, konjonktivit, e, değişiklikler daha çok karşımıza çıkar, mukozal değişiklikler. Kardiyak tutulum olarak da M I S C'de miyokardit ve sol ventrikül disfonksiyonu daha baskınken Kawasaki hastalığında koroner arter anevrizmalarıyla karşımıza çıkar. Ee, yine yakın zamanda yapılan bir çalışmada Kawasaki ve M I S C hastaları incelendiğinde, e, pro-B N P ve S R P değerlerinin M I S C hastalarında belirgin daha yüksek olduğu izlenmiştir. B N P'nin dokuz yüz otuz beşten daha yüksek ve S R P'nin doksan dokuz buçuktan daha yüksek olması M I S C'li vakalarda görülmüştür. Bu iki hastalığın ayrımında bizler için de faydalı olabilir bir parametre. E, makrofaj aktivasyon sendromuna geldiğimde, e, bunun da patogenezinde makrofaj ve T lenfositlerin kontrolsüz aktivasyon pro-, ve proliferasyonu yolu oynamakta. Sonrasında gelişen bir sitokin fırtınası söz konusu. Daha çok doğal immünite ama az miktarda da adaptif immünite rol oynar. Tanı kriterlerine baktığımızda ferritinin altı yüz seksen dörtten daha yüksek olmasıyla beraber trombosit sayısının yüz seksen bir bine eşit ya da daha yüksek ol-, daha düşük olması, A S T'nin kırk sekizin üzerinde olması, trigliseridin yüz elli altının üzerinde olması, fibrinojen değerinde üç yüz altmıştan düşük ya da eşit olması. Bu dört kriterden ikisinin ferritin yüksekliğine eşlik, eşlik ediyor olması gerekmekte. S R P yüksekken sedim ve trombosit sayısında düşüklük olan hastalarda daha alert olmamız gerekiyor. Romatolojik hastalıklar ve makrofaj aktivasyon sendromu arasındaki ilişkiye baktığımızda sistemik J I A'lı hastalarda ve juvenil lupuslu hastalarda yüzde on oranında M A S tablosu gelişmekte. Buna nazaran Kawasaki'de yüzde bir ila iki bir oran belirtilmiş. Diğer otoinflamatuar hastalıklarda da olgu bazında yine vaka bildirimleri mevcut. E, slaytımızı özetlemek gerekirse, H L E M A S şüphesi olan, hiper, hiperinflamasyonu olan hastalarda öncelikli olarak bir klinik değerlendirme yapmamız gerekmekte. Sistemik bulgular, ateş, hepatosplenomegali, santral sinir sistemi bulguları, sitopeni ve dik açısından irdelememiz gerekli. E, hastaların hemogram, ferritin, karaciğer fonksiyon testi, D-dimer, fibrinojen ve koagülasyon parametrelerine gö-, değerlendirmemiz gerekmekte. E, hastalara enfeksiyon, maligniteler ve diğer romatolojik immün yetmezlik, metabolik rahatsızlıklar açısından, e, ekarte etmemiz gerekiyor ve hastalara mümkün olduğunca en kısa sürede destek tedavilerine başlamamız gerekiyor. Ampirik antibiyotiklerine başlamamız gerekiyor.
E, persistan ateş, ağır veya kötüleşen inflamasyon, organ disfonksiyonu gibi ol-, gelişen olgularda glikokortikoidler, anakinra ve I V I G tedaviye eşlik ediyorlar. E, bizim bu hastalarda etiyolojiyi araştırıp doğrulamamız gerekmekte. Etiyolojide de en sık enfeksiyonlar, maligniteler, primer H L E, E B V ve romatolojik rahatsızlıklar karşımıza çıkıyor. E, peki biz hastamızda ne yaptık? E, hastamızda etiyolojinin, e, açıklanmasını beklemeksizin araştırmaları yapılırken biz yatışın ikinci gününde H L E protokolünü başlatmıştık. Peki bugün hastamız ne durumda dersek, e, hastamızın poliklinik takiplerinde öğrendiğimiz kadarıyla V E S analizi normal olarak sonuçlandı. E, şu an için hastamızın kortikosteroid tedavisinin azaltılarak kesimi planlanmakta. Steroid kesimi sonrasında da siklosporinin kesilmesi planlandı. Ben çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. E, şimdi sözü değerli hocam Tuğba hocama bırakıyorum.
Ee, Bensucuğum çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sunum oldu. Ee, bu vaka bazında konuşacak olursak bizi oldukça zorlayan bir vakaydı. Klinik bulgular oldukça e, M I S C ile hatta Kawasaki-like dediğimiz tabloyla uyumluydu aslında. Ama akut faz reaktanlarında sedimentasyon düşüklüğünü biz evet H L H tablosunda ve M A S tablosunda zaten düşük bekliyoruz. Ama C R P'de bir e, artış bekleriz aslında ve bu hastada en başından beri hiç C R P yüksekliğini göremedik. Ve bu C R P hem M I S C'de hem Kawasaki için bize bir hiperinflamasyon kanıtının olması gerekiyordu. Elimizde e, bizi en çok zorlayan kısım bu oldu. O yüzden biz ayrıcı tanıyı çok geniş tuttuk bu hasta bazında. O yüzden hem primer H L, hem enfeksiyonlara sekonder H L, immün yetmezlikler, metabolik hastalıklar açısından bu hastamızı biz taradık. Ve tedaviyi e, hem hematoloji, enfeksiyon e, ve benimle birlikte tedavi planımızı yaptık. Benim size söyleyeceğim şey, evet, uzamış ateşlerde özellikle hiperinflamasyon da varsa ya da e, genel durumda bir muayene bulgusuyla hepatosplenomegalisi varsa, döküntüsü varsa, mukozal değişiklikler varsa e, hem romatizmal hastalıkları, vaskülitlere hem de H L H'yi muhakkak akılda tutmak gerekiyor. Böyle hastalarda e, ferritin düzeyi bize yol gösterici olabilir. E, bizde makrofaj aktivasyon sendromunda bir cutoff belirlenmiş altı yüz seksen dördün üzerinde. Ama bir ferritin düzeyini beş yüzün üzerindeki gibi değerler görüyorsanız aklınıza muhakkak bu mortalitesi yüksek olan hem H L H hem de romatolojik hastalıklara sekonder olan makrofaj aktivasyon sendromu e, akla gelmesi gerekiyor. E, bu hastamız şimdilik iyi. E, steroidini azaltıyoruz. Sonrasında da umarım güzel gider. E, bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Sorularımız varsa e, alabiliriz. Bakalım, sanırım sorumuz şu an için yok.
Ee, biz teşekkür ediyoruz. Sorumuz yok. Umarım faydalı olmuşuzdur. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, bir sonraki oturumda e, görüşmek üzere diliyorum. İyi akşamlar. Oturumu kapatıyorum.